Arkadaşlar, baktım Brawl Stars'a girdiğimde burada görevler kısmına yeni yazmıştı. Girdim baktım yeni görevler gelmişti. Ancak görevlerin arasında dikkatimi çeken bir görev oldu bu görev. Bu görevin amacı da böyledir. Eğer sekiz maç kazanırsanız, ayrıca ikinci de olsanız söylüyor, size bu gördüğünüz rozeti veriyor. Ve bu görev tam iki gün sürecek. İki gün sonra da kaldırılacak. Ben hemen burada bir ikinci ya da birinci falan olayım. Sonra rozetin gelmişini alacağım. Eğer size önemsiz değilse de almayın. Eğer rozetleri seviyorsanız ya da ne bileyim işte rozet koleksiyonu yapıyorsanız, ben çok yapmıyorum ancak yapmam var. Yani alabilirsiniz. Ben de gene almaya çalışacağım. Ayrıca Finx karakterinden oynayayım. Ben hemen birazcık, ben hemencik bir ikinci ya da birinci olayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bu arada maçta Piper nedense iki kere falan dislike, dislike attı. Anneannem atmadı, öyle diyeyim ben size. Roset'i alacağım şimdi. Görevler kısmından hemen. Ve evet arkadaşlar, da geldi rosetimiz. Hemen geldi. Sarı hediyelerine. Bu sefer artık soru işaretlerine basıyorum ve evet, yeni rosetimiz geldi arkadaşlar. Bu arada burada Enes yorum yazmış. Ona da bu arada ondan selamlar olsun. Evet, evet işte rosetimizi aldık. Durun bir dakika, hemen size roseti de göstereyim. Neredeydi? Heh, da bayağı bir efsane rosetler var. Roset buralarda falandır. Heh, budur. Orada şey budur bu arada, bakın. Neyse arkadaşlar, hadi bye bye.